Ee, kardeş hakkını buyur sen desin.
Abi bir bir şey daha sorabilir miyim? Yanlış anlamayın. Kusura bakmayın. E, Söz almak istemiyorum da.
Estağfurullah.
Ben e, şeyi merak ediyorum. Şu konu hakkında bir fik, hani bilginizi, fikrinizi almak istiyorum. Şimdi e, misal e, Allah bilir. E, şimdi benim hayatım boyunca yaşamadığımı da Allah bilir mi? Yoksa bilmesi için yaşanması mı gerekir? Yani bu eksiklik olarak değil de e, bilmesi için yaşanması mı gerekiyor?
Tamam.
Yoksa yaşamadan da Allah benim ne yaşayacağımı biliyor mu? Bu konuda bir fikir.
Tamam şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle.
Tamam.
Şimdi e, gel e, Allah'ın uluhiyetinde, yani Allah'lığıyla alakalı bir tanım getiremiyoruz. Biz Allah'a şehadetimizi rububiyetten yapıyoruz. Bak şahit olduğumuz şey ne? Allah'ın yaratıcılığı. Yani biz rububiyette şahit oluyoruz ki Allah var. Yani bir yaratıcı var. Şimdi biz Allah'la buna şehadet edemeyiz. Biz bunun şahitliğini rububiyette buluruz. Yani Allah biliyor mu? Şimdi gel bakalım abi. Ta yaratılışa gidelim. En başa. Onun nasıl olduğunu, yani sen şimdi bir makinanın ne olduğunu işlevleriyle anlarsın. Anlatabildim mi? Yani geleceği biliyor olup olmamasını işlevinden bilirsin. Anladın. Şimdi en başta insanın yaratılışında görebilirsin bunu. Tabii insanda birçok şeyin yaratılışına bakarsın. Onun yaratılışında bir ölçü var. Nedir? Olmamış olaylara, bilinmeyen yerlere, bilinmeyen ölçülere ta öncesinden bir ölçü koyuyor. Nasıl? Gel. Şimdi ana rahminde var olan bir varlığın hücreleri hücre hücre hareket ettiğinde bir ön bilgiyi biliyorlar. Yani sperm rahme düştüğünde yumurtanın nerede olduğunu biliyor. Hiç gitmediği bir yer. Hiç olmadığı bir yer. Ama biliyor. Ne? Yumurtanın yerini biliyor. Şimdi şunu mu demeliyiz? Gaybı mı biliyor? Yok. Gaybı bilen birisi bildiriyor ona. Şimdi gayıp ne? Burası hangi kapı biliyor musun ee, Sinan? Burası benim ateistken çok durduğum bir kapı. Yani Allah'ın zamansız mekansız oluşu noktası. Burayı niye biz bizde olan bir şeyle ölçülendiremiyoruz? Çünkü biz sınırlı varlıklarız. Yani Allah'ın ne olduğunun anlaşılması mümkün değil. Allah'a dair tek bildiğim şey, iman ettiğim şey onu anlayamayacağım. Onun yok olduğu anlamında değil. Şuna benziyor. Ben bir teraziyim. Benim bir hududum var. Tartamadığım şey yok demek değildir. Tartamıyorum, haddim var.
Bunu nereden biliyorum? Şimdi ben kendime dair, yani dokunduğum, gördüğüm şeylerle alakalı kamil bir tanımım yok. İnsanlığın varlık hakkındaki, gördükleri hakkındaki kamil bir tanımı yok. Yani en basiti ne biliyor musun? İnsanoğlu şu anda maddenin ne olduğunu bulamadı. Yani en küçük parçacığın atom, onun da içine girdiler, onun da içine girdiler, yokluğa gidecekler neredeyse. Varı bulamadılar. Şimdi bu aklın getirdiği bir şey mi? Değil. Ama şimdi Allah'ın zamansızlığını ben şöyle algılıyorum. Zaman nedir? Ben zamansızlık nedir'i bilmiyorum. Ben zaman nedir'i anladığım zaman zamansızlık da bunun zıttıdır. Bu kadar. Ama zamansızlıkla zamanı tanımlayamıyorum. Zamanla zamansızlığı tanıyorum. Zaman nedir? Ve sadece banadır. Bu Allah için değildir. Zaman başlangıç ve bitişi belirleyen. Mekan bir vakayı, bir oluşumu, bir olayı, bir e, olması gerekenin olması gereken zemin demek. Şimdi benim algıladığım zaman ve mekana ben muhatabım. Yaratıcı muhatap değil. Zaten zamanla mekanla muhatap olsa yaratıcı olmaz. Paradoksa düşeriz. Burada anlamadığım şey Allah'ın indi dediğim. Yani orada her şey olmuş bitmiş. Her şey olmuş bitmiş. Bak mesela bir şey söyleyeyim. Çok basit bir şey vereceğim. Çok yeterli mi senin için bilmiyorum. Zaman farkı ve zamansızlık farkı. Şu bir flash diskim var. Şu bir terabaytlık bir flash disk. Bunun içine ne yükleyebilirim? Ben bunun içine elli saat, yüz saat, belki beş yüz saatte okuyarak bitiremeyeceğim bilgiyi bundan bilgisayara bir dakikada yüklerim. Bir dakikada belki beş senede bitirebileceğim ancak bilgiyi seyretsem mesela, açıp bilgisayarı seyretsem. Mesela bu şu var, bu iki terabaytlık mesela. Bu iki terabaytlık iç, içine yükleyeceğim videolar belki bir saatte yüklerim ama seyrederken binlerce saatte belki bitirebilirim. Ne demek istediğimi anlatayım. Yani belki yetersiz kaldı burada ama zaman farkı bana göre farklı, yani dışa göre farklı, içe göre farklı. Zamansızlık da, zamansızlık demek şu. Zamansızlık benle ilk ölen insanın aynı anda hesap gününe çıkması gerekiyor. Aynı anda. Yani bir farkı yok. An diye bir şey yok. Zaman yok zaten. O yüzden biz Allah'ın bilmesini işte onun işte haberdar e, elek, e, ne diyorlar ona? İşte bir frekans gönderdi. Geleceğe frekans. Öyle değil. Zamansızlık var orada. Zaman diye bir şey yok ki.
O yüzden bu top bizim e, irademiz ve aklımızla algılayıp ölçülendiremeyeceğimiz bir şey. Biz ancak zamansızlığa getireceğimiz tanım zamanın e, algılanması. Zaman nedir? Bunu algıladığımız zaman zamansızlığı da koymuş oluruz yerine. Peki bunun nasılını anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Neden? Çünkü biz insanoğlu tecrübe etmediğimiz şeyleri algılayamıyoruz. Ne gibi? Mesela şu anda yaşadığımız bu olayı benim görüntümün, bütün detaylarımın, hareketlerimin, silüetimin olmadığım bir yerde, binlerce kilometre ötede olmadığım bir mekanda görülüyor olmasını ben yüz yıl önce nasıl karşılardım? Acayip bir şey. Bugün nasıl karşılıyorum? Çok normal. Aç bir WhatsApp'tan görüşelim diyorum. Peki bu bunu anladığım için mi? Hayır, tecrübe ettiğim için. Ya sen şimdi anlıyor musun görüntünün, sesinin bana hangi sistemde geldiğini? Anlıyor musun? En fazla birileri söylemiştir, ezberlemişsindir. Ama bu senin anladığın, şahit olduğun bir şey değil. Tecrübe ettiğim ve onayladığım bir şey. Yani bizim gözümüzün önünde öyle mucizeler oluyor ki, yani normalde daha önce görmemiş bir insan bunu söylesen inanmayacağı bir şey. Mesela ben denizde kaybolan, görünmeyen, görünmezlik yaşayan bir ahtapot gördüm. Görünmez oluyor birden. Birden ortaya çıkıyor, birden görünmez oluyor. Şimdi bunu sen birine görmeden, görmemiş birine bunu anlatsan saçmalama, öyle bir şey mi olur der. Neden? Çünkü tecrübe etmediği için. Anlatabildim mi kardeşim?
Anladım, anladım. Ben şimdi bu buradaki burada bir paradoks var.
Zorlaman bir şey değil, ikna olduğum gibi anlattım.
Yani mesela şey diyorlar.
Kesinlikle paradoks var. Yani burada müthiş bir paradoks var.
He.
Bunun sebebi de vaka değil.
Bir de buradan işte te- bunun tezatı misal değil ki şöyle bir şey yani eğer ki diyor o biliyorsa onun bildiğinin haricinde bir şey yapamazsın. Yani bu iradenin bittiği yerdir diyor mesela.
Ha, değil.
Anladınız mı? O yüzden bu soruyu sordum ben size.
Şöyle, şu, şu onu, onu da anlatayım.
Hani
Ee, Sinan, e, şöyle söyleyeyim can kardeşim. Bu sorduğun soruların bin çeşidini sordum. Yani ben e, babamın dininden gelmiyorum. Ateizmden, ama sağlam bir ateizmden geliyorum. Yani altını üstüne getirmiş bir adamım. Bu söylediklerini her yerde koydum bir yere. Yani Allah'la alakalı. Ben şimdi diyorum ya, Allah benim anlayabileceğim bir şey değildir. Birileri Allah anlaşılmaz dediği için yapmadım. Kanaatim bu değil. Ben Allah'ı anlamak için gecelerce beyin e, şeyleri yaptım. Fırtınaları yaptım. Niyedir, nasıldır? Bu benimle alakalı bir şey. Yani ben yapımdan dolayı çok meraklı, her şeyi sorgulayan bir adamım. O yüzden bunu anlattım. Bir şey anladım. Haddimi.
Hani Allah var diye yaklaşmadan önce ben bu kapıya Allah yok diyerek de gittim. Allah yok ya hani. Abi oraya götürdüm, buraya götürdüm, onu getir. Oturmadı, paradoksa düştüm. Tek hücreye kadar götürdüm. Tek hücrede bile bir e, designer'a ihtiyaç kaldı. Tek hücreye kadar gittim. Tamam, mantıklı, tek hücreydi. Bütün kainat kendi kendine oldu. Tesadüfen oldu. Evrim geliştirdi vesaire. Tek hücreye kadar gittim. Abi tek hücreye baktım. Tek hücrenin bile bir designer'a ihtiyacı var. Yani bölünebilmek için, gelişebilmek için bir sindirim sistemine ihtiyacı var. Bu sindirim sisteminin de bir sistem olması gerekiyor. Bir sistemin de bir sistem kurucusuna muhtaciyeti var. Yani aynı paradoksu ben e, şeyde Allah yok dediğim zamanda da yaşadım. Yani Allah var oraya bir cevap değildi. Yani Allah'ın varlığı ona bir cevap değildi. Allah'ın varlığı bana bir cevaptı. Yani neydi? Allah var. Neyle alakalı? Yaratıcılıkla alakalı. Yaratıcının yaratıl, yaratıcılığını nerede buldum? Yaratılmışlığımda buldum. Yani baktım ki yaratılmış. Baktım ki her şey bir yaratılmış. Ne demek yaratılmış? Bir designer'a ihtiyacı var. Bir düzenleyici mutlaka var. Peki düzenleyiciyi kim düzenledi? Onu koyduğun zaman da o, o paradoksa düşüyorsun. Onu düzenleyen, onu düzenleyen, onu bir paradoksa düşüyorsun. Ha burada neyi anlıyorum? Bu terazi, bu ağırlık benim terazimin çekeceği şey değildir. Yani insanı nerede çıldırtıyor? İnsan kendinin her şeye, bak, her şeye cevap verecek bir varlık olduğunu zannediyor. Mesela bir şey daha söyleyeyim. Bunu da nerede bulursun biliyor musun? Rüya görüyor musun?
Evet.
Bak abi. Aslında insanın kendisiyle alakalı sorgulama sistemi her platformda tahlil etmesini gerektirir. Şimdi gerçeklerin gerçekliği benim gerçeklik algım kadardır. Ne demek istiyorum? İyi dinle. Bak rüya görmüşsün ya oradan. Şimdi rüyada da ben benim. Anladın mı? Rüyada da ben benim. Yalnız benim rüyalardaki gerçeklik algımla buradaki gerçeklik algım aynı değil. Yani ben rüyada bir insanın kendi elini kolunu yemesini normal görüp öbüründe öbüründe yiyecek misin, yemeyeceksen bana ver dediğini biliyorum. Rüyamdaki gerçeklik algım bu. Rüyamda uçtuğumu görüyorum ve bu uçmamı acayip karşılamıyorum. Normalmiş gibi karşılıyorum. Gerçeklik algım değişik. Peki dünyadaki gerçeklik algım ne? O da başka bir gerçeklik algısı. Peki hangisi ölçü? Ha, demek ki gerçekler meselesini benim gerçeklik algım belirliyor.
Anladın ne demek istediğimi?
Anladım, anladım, anladım.
Hani şimdi sen gerçeklik algın neyse gerçekler de o ölçüde.
Teş-
Şimdi bugün biz meta, matematiksel ölçüler yapıyoruz, matematik yapıyoruz. Neye göre? Var olan gerçeklik algımıza göre.
Var olana göre.
Anladın mı?
Anladım.
Peki biz rüyadaki, rüyalarımızdaki kim? O da bizim bir bilincimiz. Biz bedensel ölçüler değiliz ki. Ya bu beden dediğimiz şey değiliz ki biz. Kol değiliz, el değiliz, öbür şey değiliz. Biz bunun içindeki bilinciz. Ve sorgulayan şey bizim fiziksel yapımız değil, bizim bilinçsel özelliğimiz, bilincimiz. Bilincin de algıladığı gerçeklik ölçüsü neyse ona göre tahlil ediyor. Yani burada gerçeklikten algıladığın ne? Acayip bir yere.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Kusura bakma.
Teşekkür ederim. Yani arkadaşlar kusura bakmasın ya, araya girmiş gibi oldum. Kusura bakmayın.
Eyvallah. İyi geldin abi ya.
Çok merak ettim ha.
Allah razı olsun. Yani deminki boş muhabbetten sonra burada iyi geldin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
E, Mustafa abi,
Aleykümselam İbrahim.
Dinliyorum ben yine.
He?
Mustafa abi, burada mesela bizde
Sinan yok, yukarıda kal paşam. He buyur.
Mustafa abi burada o zaman e, bizde problem var o zaman. Hakikatin kendisi kendisinde yok mesela. Benim bakışım sınırlı, sınırlı olduğu için hakikat değişmiyor. Burada benim doğru veya yanlış yargım değişiyor o zaman abi. Mesela düşünüyorum.
Abi kesinlikle o. Bak Allah Azze ve Celle Kur'an'ın güzel tarafı nerede biliyor musun? Şimdi bu din şarlatanlarının yaptıkları şey ne biliyor musun? Kapasitenin ötesine geçmeni istiyorlar. Allah'a ulaşmayı deniyor. Lan bu benim kapasitemde değil, Allah bunu istemiyor. Yok işte e, bir takım şeyleri anlatırken işte Allah'ın şahit olması. Sen şahit olamazsın görmediğine. E Allah'ın şahit olduğuna ben nasıl şahit oluyorum? Ben gördüm, o benim yanımda şahit. Öyle mi? Değil. Şimdi Kur'an'ın güzel tarafı ne biliyor musun abi? Kur'an'ın güzel tarafı, Kur'an önce seni kabul ediyor. Neyini kabul ediyor? Haddini kabul ediyor abi, sınırını kabul ediyor. Yapabileceklerini belirliyor, yapamayacaklarını belirliyor. Ya düşebileceğin hataları kabul ediyor ki sana o konuda öner, öneride bulunuyor. Yani Allah senin soracağın soruları kabul ediyor ki cevaplar veriyor. أَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Develerin nasıl yaratıldığına bakmıyorlar. Öyleyse bakın diyor. Yani şimdi burada senin şüphelerini, zafiyetlerini, gerçeklik algını, algı zeminini anlatıyor. Neyle? Senin gibi biriyle. Hangi dille? Senin anlayacağın dille. O halde onun demediğini üstüne çıkartmak. Yani Allah burada diyor ki وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَاسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah'ı unutanlardan olmayın, olursanız size sizi unutturur.
Demek ki bize hatırlatmak istediği tek şey biziz. Allah ben neredeyim demiyor. Menena demiyor. Diyor ki menente, sen kimsin? Fe ayne tezhabun diyor. Sen nereye gidiyorsun diyor. Nereye gidiyorsun ya? İşte bak sen busun diyor. Burada bilmemiz istenilen şey <laughs> Allah değil. Biz Allah'ı bilemeyeceğimizi kendisi söylüyor. Allah'ınla alakalı tek bilmemiz gereken şey şu: o var ve bizi yaradan. Nereden? Nasıl yarattığı değil, nasıl yaratıldığını anlatıyor ya. Çünkü şahidi olacağın tek şey bu. Yani Kur'an'da senin hayatın içine dökmeyeceğin, şahidi olamayacağın. Bak görmeyeceğin demiyorum ha. Şahitlik bizim anladığımız gibi bir şey değil. Türkçe'de kullandığımız gibi değil o ya. Kur'an'daki şahitlik bizim anladığımız gibi değil. Türkçedeki gibi şahit olmadın. Eşhedü en la ilahe illallah. Eğer şahitlik görmekse ben Allah'ın tek ilah olduğunu gördüm. Yok. Ben Resul, Muhammed'in Resulullah olduğunu gördüm. Göremezsin. Şahitlik demek kabul etmek ve hayatına aktarmak demektir. Dedik yani. Diyor ki neresini düzelteyim? Her yeri yamuk. İşte e, birileri de başkalarının yamuklarının e, şeyiyle verdiği e, gazla kendilerinkinin doğru olduğunu insanlara anlatıyorlar. Kendilerine dair hiçbir doğruları yok. Kendi doğrularını anlatmıyorlar. Yani bir gün siz on dokuzcuların çıkıp Reşat'ın e, şeye gittiğini, e, miraca çıktığını anlattığına, inandığını şahit olduğunuz gün inan, emin olun ki o adam inanıyor. Anlatmıyorlar çünkü. Gizli tutuyorlar. Şey oluyor yani böyle ehli sünnetin Resulullah demek Allah'ın Resulüne gitmek demek. Allah ayrı, Resul ayrı. Ya gidelim diyorsun diyemiyorlar ya. Bak Buhari, Tirmizi, işte hadis kitaplarının ismini sayamıyorlar, diyemiyorlar, diyemiyorlar. Resul Buhari'dir. Resul Tirmizi'dir diyemiyorlar. Kıvırıyorlar. Yani Allah Resulü dediğinde hadis kitaplarıysa Kur'an'ı bırakan Allah Resulü hadis kitaplarını niye bırakmadı? Niye yazdırmadı? Diyemiyorlar. Çünkü kendi doğrularıyla şey yapmıyorlar ki. Yüzleşmiyorlar ki. İnanmıyorlar kendi doğrularına. Sadece bir şeye taraftar edilmişler. Hiç bakmamışlar da orada. Ya adam geliyor diyor ki ben ateistim diyor. Tamam. E, bu sefer dinde ahlaksızlık ölçüsü getiriyor. Ben ateistim. Muhammed geliniyle evlenmiş gibi bir doneyle geliyor. Sen ananla niye evlenmiyorsun ki?
Ya ne? Senin ateizminin engeli ne? Kendi doğrusuyla yüzleşmiyor. Çünkü o bir reaksiyon inanç. Senin e, birilerinin yanlışını kendine rehber edinmiş, o yanlışa tutunarak kendisininkinin doğru olduğunu zannediyor. Bakmıyor kendisi nerede durduğuna dair.